bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı koronavirüs salgını nedeniyle buruk kutlanıyor.
bir Mayıs İşçi ve Emekçinin Bayramı geçtiğimiz yıl, yani iki bin on dokuz yılına kadar büyük bir coşkuyla ülkemizde bir Mayıs kutlanıyordu. Ancak bu yıl, e, ülkede yaşanan salgın nedeniyle bir Mayıs, e, kutlanamıyor. Arkamda
İşçilerin bayraklarını alıp buluşma yeri için gittikleri Kuğulu Park'ta derin bir sessizlik vardı.
bu park, yani Kuğulu Park olarak bilinen park, e, iki bin on dokuz yılına kadar, e, bir Mayıs'ta e, işçi ve emekçilerle dolup taşıyordu. Ancak bu yıl dediğim gibi koronavirüs salgını nedeniyle buralarda derin bir sessizlik hakim.
Kasap ve marketlerde ise bu yıl açık ancak müşteri yok.
E, böyle günlerde normalde kasap, e, dükkanlarının önleri, e, hınca hınç dolu oluyordu. Ancak gördüğünüz gibi, e, sokağa çıkma yasağı olduğu için, e, kısmi sokağa çıkma yasağı olduğu için, e, insanlar bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlayamıyor. Marketler, e, aktif bir çe-, şekilde çalışmalarını sürdürüyor. E, geçtiğimiz yıl Dörtlü Koalisyon Hükümeti döneminde alınan bir kararla tüm marketler kapatılmıştı bugün, yani bir Mayıs İşçi Bayramı'nda. Ancak bu yıl böyle bir karar üretilmediği için marketlerde, kasaplarda, benzincilerde çalışıyor.
bir Mayıs tatilini kimileri de bahar bayramı olarak algılayıp piknik alanlarına akın ediyordu ancak bu yıl buraları da bomboş.
Şu anda da Boğaz Piknik alanındayız. Boğaz Piknik alanında bir Mayıs iki bin on dokuz yılında, e, bu görmüş olduğunuz masalar, bu görmüş olduğunuz piknik alanı tıklım tıklım doluydu. Canlı müzikler yapılıyordu, standlar kurulup satışlar yapılıyordu. E, en önemlisi de insanlar burada mangallarını yakıp bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutluyordu. Bugün, e, bir Mayıs iki bin yirmi koronavirüs salgını nedeniyle burada hiç kimse yok. Burada sadece görmüş olduğunuz gibi kediler var.